Değerli arkadaşlar, 5 kalemin fiyatının x lira olduğu söylenmiş. O halde biz x'e ne diyelim? 100'ün katı verelim. Kesirli sayılarla uğraşmayalım. 100K olsun. O halde bir kalem kaç liradır? 20K. %25 indirim yapılınca arkadaşlar 4'te 1'i kadar indirim yapılıyor yani. %25 4'te 1'i demek. O zaman bir tanesi 15'e düşer. 5 tanesi 75K'ya düşmüş olur. Şimdi 75K'ya düştü bu fiyatları. 6 kalemin fiyatı buymuş. 6 kalem kaç lira eder arkadaşlar? 15'ten 6 kalem çarpı 15'ten çok güzel 90K olur.
90.
Şimdi 90K neye eşitmiş? Vermiş bize. X'in yarısı. Zaten X'e 100 demiştim. 100'ün yarısı 50'dir. 50K artı 24. 50K artı 24 neye eşitmiş? Tekrar söylüyorum. 90K'ya eşittir. Buradan 24 eşittir. 50K'yı o tarafa atarsanız 40K. Her tarafı 4'e bölerseniz ya da 8'e bölün. Niye 4'e bölüyorsunuz? 8'e bölün. 3 eşittir 5K. Arkadaşlar bize kaç K lazım? Bir kalemin fiyatı. Bir kalem başta 20K mıydı? Bir kalem 20K idi. Bize 20K lazım. Biz burada boşuna sadeleştirme yaptık. Direkt 2'ye bölseydiniz de olurdu arkadaşlar. 20K lazım ya bize. 40K 24 ise bu iki kalemin fiyatı. 2'ye bölseniz 12 eşittir 20K. 20K zaten bir kalem demek. Bunun cevabı 12 çıktı. Anladık mı? Değerli arkadaşlar.
Evet.
O zaman burada da bu soruyu tamamlıyoruz.